Naziler 1933'e geldiğimizde artık iyice güçlü bir hale gelmişlerdi ve 1933'ün ortasında Almanya'daki tek parti konumundaydılar. Hitler de Almanya'nın diktatörü durumundaydı. Ama ellerindeki güçle yetinmiyorlardı. O gücün devam edeceğinden emin olmak istiyorlardı. Böylece 1934'e geldiğimizde güçlerine güç kattıklarını görüyoruz ve rakiplerini elemeye başladılar. Elemek derken bu kişileri gerçekten öldürmelerinden bahsediyorum. Burada sadece parti dışındaki rakiplerinden bahsetmiyoruz. Nazi Partisi'ne mensup içerideki rakiplerinden de bahsediyoruz. 30 Haziran 1934 gecesi ya da daha net olmak için 30 Haziran'la 2 Temmuz arası diyelim, Uzun Bıçaklar Gecesi olarak tarihe geçti. Bir darbe girişimini bahane ederek SS ve Gestapo grupları Röhm'ü ve onun müttefiklerini ve başka Hitler'in düşmanı sayılan herkesi kuşattılar. Kuşatıp elemeye ve onları vurmaya başladılar. Bu birkaç gecede Almanya'da önemli 85'ten fazla yetkili öldürüldü.